Hande Erçel'le e, zengin, havalı sevgilisi, cemiyeti hayatının ünlü isimlerinden Arzu Ömer Sabancı'nın oğulları Hakan Sabancı.
Hı hı.
on beş aydan bu yana birlikteler. E, geçenlerde bir site on beş ayda çiftin ne kadar çok tatil yaptığını, kaç kilometre yol kat ettiğini yazmış e, ve hazırlamışlar, üşenmemişler, saymışlar.
İşte üşenmemişler.
İzleyelim, sonrasında böyle biraz ikircikli bir şey var, iddia var, dedikodu var.
Hı.
Onu da size aktaracağız.
Ünlü çiftin rüya gibi gezi rotası. Hakan Sabancı ve oyuncu Hande Erçel on beş aydır birlikte. Aşklarını dolu dizgin yaşayan çift birlikte oldukları on beş ay boyunca on iki şehri hikayelerine sığdırdı. Erçel ve Sabancı çiftinin gezi rotasını yakından inceleyelim.
Öyle mi?
Yani böyle kilometrelere gel. Ö- ne, yani öyle bir aşk ki kilometreler akmış böyle su gibi akmış, dünyayı dolaşmışlar.
otuz sekiz bin iki yüz sekiz kilometre.
Heh.
Evet, kilometre hesabı yapılmış.
Bu, e, bu hesapla da bayağı ama şey üstünden bir şey döndü yani. Bir makara döndü sosyal
Makara döndü.
Evet, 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 evet.
medyada da.
Aynen, kesinlikle.
Çok keyifli.
on ve Damla on beş ayda on iki ülke gezdiler.
Maşallah.
Toplam otuz sekiz bin iki yüz kilometre.
Ne güzel.
Sadece en son Macaristan'ın başkenti Budapeşte'de de İmparatorluk Sarayı'nda bir otel odasında kaldılar. Ee, Yelda'cığım otel odasının bütün ayrıntılarını kurcaladı.
Evet.
Geceliği ne kadardı?
yetmiş dört bin dokuz yüz.
Bir gecesi.
Bir gecesi
Bir gecesi.
Bir gecesi.
yetmiş dört bin lira.
Evet.
Evet. yetmiş dört, işte yetmiş beş bin lira.
Güzel. yetmiş.
Orada yemen içmen kalman geceliği çıkıyordur doksana falan yani.
Evet. doksana falan.
Yüzü geçiyordur ben.
Yüzü geçiyordur.
Yani bir gecesi yetmiş dört bin lira olan bir otelin konaklama işte.
Bu sadece konakla, yani o da evet, içinde
Onun
Bir gecesi.
yiyecek falan yok.
yemeği falan.
Onları kattığımızda yüz elliyi
Güzel.
<laughs>
buluyor.
<laughs> Yani bir yutkundum.
Yutkundu.
Öyle bir. Çok ciddi rakam ya.
Üzerine bence bir çay içelim, su içelim.
Evet evet ben zaten haberi izlerken çayımı suyumu içtim.
Ben suyum var. Teşekkür ederim.
İç.
on beş ayda on iki ülke. Şimdi bildiğimiz kadarıyla, bildiğimiz kadarıyla doğru, Hande Erçel gezmeyi çok seviyor. Ve Ee, duyduğumuza göre işte şu noktada Hakan Sabancı sevgilisi ona diyormuş ki haritadan bir yer seç, nereyi istiyorsan. Hande seçiyor, gezi organize ediliyor ve geziyorlar.
Gidiyorlar.
Mis.
Nasıl?
Ne güzel. Çok güzel seç haritadan.
Ne güzel.
Hani böyle bir şehir efsanesi vardır ya, <laughs> anlatılır. Hani böyle bir dilden dile gider.
Aynen.
Yaş gördük gerçekmiş.
Evet.
Ne güzel. Daha mutlu olsunlar inşallah.
Evet, dolayısıyla böyle hani şanslı gelin adı.
Vay be.
Bir ama bir şey var, bir olaylı bir şeyleri vardı ya. Sanki Hakan Sabancı'nın da değil mi?
Hakan Sabancı'nın daha önce bir olaylı, sıkıntılı bir
Daha önceden.
Evet, evet, evet.
Değil mi?
ilişkisi vardı.
Hatırlıyorum evet.
Evet, evet, bayağı dertli bir şeyi vardı.
Evet, vardı. Vardı.
Ee, evlenirler mi? Çünkü Sabancı ailesi.
Hı hı.
Ee, Sabancı ailesine şimdi şey demeyelim çünkü kadınları da rencide etmeyelim bu noktada. Gelin gitmek, Sabancı ailesine gelin gitmek falan.
Bence de çok e, ya kötü bir cümle olur o.
Evet. Aynen öyle ama e, şöyle abisinden yola çıkarak söylüyoruz. Hacı Sabancı da e, Nazlı Kayı ile evlenirken bir üç üç buçuk yıl flört ettiler.
Hı hı.
Ama sanki gösterge Hande Erçel'le Hakan Sabancı'nın, katılıyor musunuz izlediğiniz kadarıyla haberlerin, evlenecekleri yolunda ilerliyor gibi.
Kesinlikle, kesinlikle.
Ben o enerjiyi aldım.
Ben de, ben de.
Yani öyle hissettim. Evet mesela şu anki görüntülerden falan da öyle
Evet.
Yoksa o kilometreler boşuna gitmemiştir herhalde.
hissettim.
Öyle mi diyorsun?
Yani
İnsan üşenir ya
otuz sekiz bin
el insaf değil mi?
gezmek de olsa yani üşenir insan.
kilometre <laughs> sevgiliye göre.
Yani ben üşengeç bir insanım biraz mesela.
Ay bir sıkılır insan.
Gezme bile olsa yani.
E niye şimdi hayatına biri girecek zengin, havalı, yakışıklı. Hadi Damlacığım hazırla bavulları, sana Finlandiya'ya ışıkları götür, göstermeye gideceğim.
Tamam. Hı.
Yok ay belim ağrıyor mu diyeceksin?
Ya ben bir şey söyleyeceğim.
<laughs>
Tamam giderim yani giderim gitmem değil ama sürekli de böyle mesela her hafta sonu gidenler vardır illa ki.
Var.
Ben öyle her hafta sonu gideceğim yurt dışına.
Doğru var.
Bavul yap, bavul kapat falan.
Evet.
Ben <laughs> yok ben evde biraz daha sakin sakin geçirme tarafı.
Yani ama ö- bence gidilir ya.
Giderim de her hafta değil yani.
Ben de Damla'dan yanayım.
Yok. Ben
Yelda.
Ben giderim ya.
ben yorulurum ya, ben sıkılırım yani ne kadar farklı ülkede olsa.
Bak arada bir ben de yoruluyorum. Yani üst üste davet bile
Ama canım benim Mügeciğim, bu özel jetlerle gideceksin, yorulmayacaksın, bavul taşımayacaksın.
fark etmez. Fark etmez.
Bu defa da bavulu taşımadım diye yorulurum, şey sıkılırım. Ben illa bulurum bir şey.
<laughs> Bir bahane bul.
Yok ya ben biraz daha böyle sakin, evde
Ben anlamadım bu iki, iki ikisini anlamadım.
Ben de.
geçireyim.
Bavul taşımadığı için yorulacağını söylüyor, kafayı ona takacağını söylüyor.
E, sıkılı, e, sıkılmaz mı? O da sıkmaz mı insanı bir süre sonra?
Bu taraf diyor ki belim ağrır, ben gidemem o kadar.
Ya ama yani çok üst üste davet, çok üst üste gezi insanı yoran bir şey. Arada böyle bir dinleneyim ki sonraki gezinin tadı çıksın. Oradan oraya, oradan oraya, oradan oraya.
Ha, benim mesela dinlenme sürem belki biraz uzun olabilir.
Ha.
Benim de mesela biraz daha uzun olabilir dinlenme sürem ama genel olarak çok böyle gezeyim falan yorucu ya, yoruyor beni, yok.
Kafasında değilsiniz. Vallahi ben hiç anlam veremedim şu anda.
Bazıları
Yani bu kadar konforlu ge...
sen gez toz.
Evet. Ha.
Sen gez toz,
Ha.
Bu kadar ko-
Arada biz de geliriz.
eğlen güzelim, düğün eğlen.
<laughs>
<laughs> Arada biz de sana da.
bu kadar konfor sunulacak ve gezeceksiniz. Yok ben gezerim. Gezerim. Sanki bize de böyle geldi de hani biz gitmiyoruz
Milletin derdi bizi
Değil mi?
tatillere
gerdi.
Sanki ha,
sanki.
<laughs>
geldiler de kapıda bekliyorlar.
Bu bir
Hadi bu hafta şuraya gidelim.
Peki.
Peki. Ee, bu arada Hürriyet Kelebek'ten arkadaşımız Orkun Ün ilginç bir detay yakalamış.
Evet. Evet.
Şimdi e, çiftin Hakan Sabancı'yla e, sevgilisi Hande Erçel'in gezisi sosyal medyada çok konuşulunca toplam on beş ayda yaptıkları otuz sekiz bin kilometrelik tatil kilometre hesabı e, tam o dönemde e, Hakan Sabancı'nın annesi Arzu Sabancı bir paylaşım yapmış. Yalısının, lüks yalısının bahçesinde martılar havuzdan su içiyorlar. Ee, Arzu Sabancı da altına şöyle bir şey yazmış. Ee, bakın en son suda, ha, ekmek elden su gölden.
Evet, memnunlar.
Evet, memnunlar, ne güzel,
Hı. Evet.
Evet, evet.
her şey bedava.
Ha.
Tam bu tatil haberinin üstüne gelince,
Aldılar bunu da dediler ki
Hande
evet,
Arzu
Erçel'i.
aynen.
Sabancı laf soktu Hande Erçel'e.
Aynen Damlacığım, şöyle diyorlar ki, Orkun yazmış, diyorlar ki sürekli tatil yapan, alışverişe giden, gülen, oynayan oğlu Hakan Sabancı ile sevgilisi Hande Erçel'e gönderme mi yaptı? Aslında Hakan'a değil Hande'ye mi gönderme yaptığı konuşuluyor.
Yani martı mı oluyor o martı gönder... <laughs> Çok tatlılar.
Martı oluyor. <laughs> Evet.
Ay çıkarım çok iyi. Hande martı oldu.
Martı oldu. Ee, estağfurullah.
Böldüm pardon. Hı.
Vallahi bilemeyiz hedef kimdi ama var bir hinlik olduğu belli diyor. Çok üstüne denk geldi. Hmm. Lüks tatillerden yapılan harcamalardan rahatsız da olabilir Arzu Sabancı. Bayağı yüksek harcamalar çünkü gittikleri yerin en iyi otelinde ve suite odalarında kalıyorlar. Yazının başında neden akıllı kadın dedim Arzu Sabancı için diyor Orkun. Ee, öyle çünkü direkt Hande'ye laf etse oğluyla başı derde girecek. O yüzden açık kapılar bırakarak böyle paylaşımlar yapıyor. Hayır sözlerim Hande'ye değildi dese kimse itiraz edip hak yani yok Hande'ye dedin demeyecek. Böyle güzel.
Yani
Havuzdaki martılar üzerinden
Martı'yı Hande'ye yani
bence Instagram'dan da gönderi yapacak bir kadın değil yani.
ben sanmıyorum ya.
Açık söylemem gerekiyorsa.
sosyal medya konusunda çok etkin ve becerikli bir kadın. Ben
Tamam.
Ama yani bilmiyorum
sadece onu söyleyeyim.
Tamam.
bence
Orada nasıl paylaşacağını çok iyi biliyor. Kurduğu cümleleri anladım ne demek istediğini ama ben güzel benzetme ya. Hande de martı olsun ne olacak ki?
Ma o mesele orada martı
o beni nelere
Yani ekmek elden su...
olmak değil.
benzettiler ya.
Hayır ekmek elden, ekmek elden su gölden martılar.
Martı'da bir şey değil yani, çok masum. Beni nelere benzettiler.
Ne güzel işte martı gibi Hande de uçuyor uçsun. Yani yapacak bir şey yok. Oğlunu seviyor.
Bak bizim, bizim martımız var burada, kocaman martı.
Ya.
Evet bizim martı orada ama...
Seni nelere benzettiler? Dur oraya takıl.
Aa, beni Eser Yenenler'e benzettiler.
Eser Yenenlere mi?
Tabii ya, ben bir tane, bir kere hamile bir fotoğrafım vardı.
Ne alaka?
Çok telefona girsem bulurum da hamile fotoğrafımla Zehra'ya hamileyim.
Evet.
O zaman tabii kiloluyum falan. Beni Eser Yenenler'e <laughs> benzettiler orada. O fotoğraf bayağı ama dolandı yani sosyal medyada.
Unutmuşum.